Düşmanı değilim. Ama şairler kolaya kaçanlardır. O nedenle ortamı daha da irrasyonel hale getirerek etkilemeye, ikna etmeye çalışırlar. O nedenle karşılıksızdır onların yaşadığı şey. O nedenle şiiri askıya alıyorum. Bizim işimiz psikolojik değil, duygularla ilgili değil. Bizim işimiz rasyonel. Apollon'u arkamıza almalıyız. Eğer tanrılardan birini seçecek olursanız. <laughs> Dionysos'u değil. Ama ikisi de birbirinden ayrılmaz. Şimdilik öyle yapalım. Bir deneme yapıyoruz. Felsefenin başlangıcını anlayabilmek için. Bu son kararım değil. Geri döneceğiz. Doğa araştırması Milet'te 3 kuşak boyunca sürdü. O da Miletoslu. Şu an Aydın sınırları içinde Didim ilçesinde Miletos tüm taşlarıyla ve kuyularıyla ayaktadır. Anaksimenes'ten sonra bu araştırma zinciri kopuyor. Bir kopuş yaşanıyor. Bunun nedeni tarihçi olarak bilinen Herodotos'un İonya'nın süsü dediği Milet'in milattan önce 494 yılında Persler tarafından istila edilip yıkılmasıdır. Persler yıkıyor burayı. Tabi Persler felsefe düşmanı değil. Aksine Pers kültürü insan soyunun ilk kurumsal yapılarını kuran, gayet rasyonel yetilere değer veren ihtişamlı bir medeniyettir Pers kültürü. Anaksimenes'in ilke ya da uzya Aristoteles'in dediği anlamda ya da ortak madde diyelim, her şeyin pay aldığı ve onların var olma nedeni olan ve bozulunca geri döndükleri şey. O şey öğe diyebiliriz buna, ortak olan element. Onun adına hava diyor. Aer. Hava. Hava yeni bir şey değil aslında.